spoiler istemiyoruz. önce çok da şimdi. Ya, diyor, Abi ne yapıyor biliyor musun Rauf? Giriyor DM'ye. Arkada böyle Teoman Meoman çalıyor. Hadise çalıyor. Onlarla oyun oynuyor. Ya kanka. İnanılmaz bir çare. Şey ya. <laughs> Şeyde Profect'te Label C5 dinliyor. Bro, it's not about Marvel. Pasifine mi gelmiş? Onu da izleriz. You Yeah. That's all. Bro, kameraman <laughs> ekmek. Finally. kameraman ekmek. Kamera ya, ya. Yumurta ya. Yeah. No, Kameraman Eshek. Like... David, oh, yeah. can I say Kamaraman Servilim? Kameraman now. No, David. Emirhan kardeşim. Alright boys, who can hear me? Uh, no, no, no one, no one. No one, no one. Okay, nice, nice, famos. Right, we've talked enough about the game. Okay, it's over to you. You've had your little warm up on the stage now. You should never need any extra motivation for get up to get up for these games. We're now gonna have a huge number um, of rounds, number of maps I don't, I don't, in a very short space of time. This is where you start bringing it. This is where you bring the energy. Okay, this is where things are going to get really, really messy. It's not gonna be perfect, Valorant. We're not gonna play a perfect map. Accept that. Remember that and get the job done. And I also want to say that trust me like the basics are gonna win this game. Yes, yeah. Like trust me we don't have to do anything extra against the team like this. There is literally no need for extra. We're Bu arada harbiden oh. güzelliğine bakar mısın be? Çok güzel bir noktaya değinmiş. Temel şeyleri yaparak kazandık harbiden. İhtiyaç çok yani ekstraya. Dümdüz kazandık yani. Öyle de hissettirdi izlerken yani. 2-0 Temiz skorlar, ya çok temiz skorlar değil tabi ama hani 13-9 falan, okeyim yani, olması gereken. Bırka, Baska'yım, başla. How to you? Okay, now we start to get the energy up. Now you start to get yourselves in here for the moment, okay? Go, go, this is where the fun begins. This is what we work for. Go and show off how much work you NBA have. Bir lig geldi ampi. I need a little bit more traps. One, I'm flashing, bırak Baska. Then look here, careful traps. I'm, I'm paranoid above them for that. Nice. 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 Sivas mı bas mı diyorlar? Sivas Abi şöyle, C backside, Sami, Sivas diyorlar. Evet. şey var ya, Oraya Sivas diyor. Yampi'ye sormuşlar bunu öyle. Sivas. Yampi belirlemiş. Bir nedeni yok yani Sivas. Ben bir yere Sivas demek istiyorum demiş. Sonra orayı belirlemişler. Ya, Gazi Antep olur biraz olacağım. uzun ya. Bırak. Onu yap, uzun, kullanmaz. Uzun Sivas. İ i̇ki okey bu arada. Anlatabiliyor Sivas bitti. Acaba abi Sivas mı acaba? Yok Hı. değil. Onu sorduk Karadeniz. Direkt Sivas yani şehir olan Sivas demiş. Adana Adana two. gelmez mi diyen var? Tut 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 tut. Bombar operator two, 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 two. Go operator. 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 Nice. Can be waterfall. <laughs> I can't plant. I can't plant. Plan. Guys, I need to ult plant. No, no I paranoia. I paranoia. Okay. okay, Okay. It's kind of shit plant. Okay. Plan? Our... They will they combo pull and rock. Yes, yes. yes Level combo pull and. I smoke city. Can we just go waterfall? I smoke waterfall. I'm pushing city. Please slow, guys. Let them do mistake. I'm just playing close to. Let us have city, guys. Elias is making time for you guys. Uh -huh. nice. I see top side. CT left side. Two CT, CT I am not sure. Yeah, two CT, two CT, bingo. I, think I have cross, I have cross, cross Deep TP back side. TP the elbow, I think. I'm playing first. Play, play. it's a shield plant, boys. Off. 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 No time. Nice, nice. boys! Nice, boys! Nice, boys! Ready, guys? I yeah, I'm yeah, ready. Three, two, one. I'm okay. I'm playing.

Round. That's the no, nice. Boys. Boys. Nice. Right, boys, okay. Very, very good job, Vulcan. Fantastic clutch, okay. We know we found up, we know why we up, okay. Elias has already said his piece about it. That's it, we put it behind us. Stiff yeah, smoke side, smoke right side, smoke right side, right, uh -huh. right side. stand oh,

Ik ben er gek. Ik ben er gek. Ik ben er gek. Ik ben Bingo. Banda, Burki. Planting. Burki. In de smoke. Bingo, lekker. Banda, lekker. Ik heb nog één HP. Nice. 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 Boys. Nice. HP, Nice. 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 me, Nice. me. Nice. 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 I'm starting, David. I'm one front I side. Locket. Yeah, i stand one side, sorry. I Wait, 4v2, cap up. I TP back heaven. Yeah. I will try. Side side, side, side. I need to TP side. and I need to reload. Cap uh -huh. boys, chill. Yeah. Okay, okay, I, will keep up. Yeah. I will hold stairs. Hold stairs I, will hold, yeah. I will hold, I will hold. One on the orb. Hobbit is not broken. Yes. I'm still waiting. I got bomb. I am peeking. Oh. Okay, I will pick next step. I check for plants. Trace. I rocket. Stand. Well, rocket Nice. Nice, nice. bait One Wait. 15 seconds. 14 saniye I, seconds. I Ne oldu? Aim mi gitti? Yo var şu Abi ona dediler galiba. Ha. Bug olmuştur ya. Yemek yiyordur ya insanlar. Ha alo alo deyince ben de yayın gitti sandım.

Set. I'm spiking. In the orb. Tap it out. Tap it into smoke. the smoke. In the smoke. Yeah. Nice, nice. One more. Cypher. Cab up. Cab up. Cypher is lane. Cypher is lane. Do yes. We have to spike. Yeah, spot is here. Okay. I'm spiking. Outline. Wait, wait, wait. Don't do anything. Don't yeah. do anything. I'm blanking. Jenny. I'm doing better. Sorry. Sniper to ping off. Nice. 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 Boys. Nice. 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 Nice.

I'm watching. Have a three smoke something. Yeah, I'm the smoking city. Three people load city. Guys, F I'm going I'm country. only city. I'm only city. We can fight a canteen together. Canton. Fight, come here. Yeah, I, I am here. Picking a canteen. Two, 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 three, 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 three canteen. Oh, oh the bloody. Two canteen. Wait, wait, I'm gonna stun canteen. I'm gonna stun canteen. I'm gonna stun Nice. Out city. One canteen. Out, out, out. One enemy remaining. Nice, nice, nice. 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 ya. Nice. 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 Oyuncular Nice. Nice. Yani, İstediklerini alıyorlar yani. Nedense geriye düşsek bile kazanacağımızdan emindim, güven veriyor takım. Evet, oynayış stilleri açısından gerçekten güven veriyor yani. Bir tek Alpha bana soruyor Vandal Skinli. Onun haricinde çoğu oyuncu kendi seçiyor abi. Hesaplarda bütün evet, skinler var Evet, şey yapıyor abi kombinleri. <gülüyor> <gülüyor> Hesaplarda bütün e, skinler var turnuva server olduğu için. I'm on Canteen Nice. Oh top side. Yes. Come push canteen, Top side. Yes. Bike planted. Birim son mas canteen. Aha. Uh -huh. push. You're gonna push B man? I'm gonna play yeah. tower then. They fade on. It's shit plant. Yes. Nice. Bro, shit plant. Fade on non. Birim son mas. Can <laughs> city. we pick city? Get out. No, no. One enemy remaining. One HP, bro. <laughs> fade one HP. <laughs> Love time. Burada çok sakin, çok güzel oynadı bu arada ya. Evet. Bu da çok kritik bir <laughs> e, Ama ya yani çok güzel kolaçlar. Çok güzel play'ler. Ama dikkat etmemiz lazım. Yani takımın bence e, bu maçtan ders çıkarıcı çok şey var. Çünkü çok fazla 1 ve 2 kazandık. E, bir dahaki maçımız Heretics'le yarın. Yani Heretics bu 1 v 2'lere bu kadar kolay verecek bir takım değil. Dikkat etmemiz lazım yani. Riot duyurmuş skinler çok pahalı açamıyoruz hepsini bunlarla oynayın. Dark Hoca. TH bunları affetmez dediğin gibi aynen öyle. Dikkat etmemiz lazım. Roxy'ye bir şey söyleme. Arkadaşım. Sorry. But he's fucking spamming my body. I'm kidding. Just go. Just let me go contact. Yes, I will go contact. I broke the camera. Camera beam in. Hold. Can you smoke? Smoke now? smoking. Smoke. I can't tower. Evet, banking bu arada çok tilt alıyor kendine. Elasta flank, Elasta step step flank, so ya. Aa, kalsın alıyordu burada Prophet. Angel'ın HP Ah İstanbul Let's one hit with outlaw. No. No. Anti David. Anti. No worries, boys. No worries, guys. Look at that. Shoot money. He's not one more. It's a brim. Wait, all on B. All on B. Just try to go B, boys. Yeah, yeah. Just trust <laughs> B, boys. Be I, I think Chris gent, guys. No, he cannot be there, guys. He was in CT. He was in CT. Okay. okay. No, on over. Kerkantin. Ik wil de rocket kant. Ik ga het Het is planting. Oh, Ik heb plant Nice. Ik zit nice. nice. oh, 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 in de Arcade, pio, diep in de v1. zijn we van? We hebben het wel. Ik heb het side. Tja, tja, tja. Zet het. Zet het wel. Ik heb het wel. Ga je je gang. je <laughs> Yanpi böyle görmek güzel ya, çok hype. Yani takımı çok iyi kontrol ediyor. E, Acielliği müthiş yapıyor. Üzerine destek olarak shot kolları çok iyi alıyor şeyden, Soshi'den, magnumdan. E, karşı takıma karşı olabildiğince psikolojik baskı oluşturmaya çalışıyor. Lev'le çok iyi anlaşıyor. Maşallah diyelim. Nazar değmesin güzel gidiyoruz. Umarım ya bu Heretics maçı gerçekten çok belirleyici olacak. Çünkü Heretics şu an Üret dedim sana der böyle. EMEA'nın şu an bariz en iyi takımı. Ee, Heretics'i de alaşağı edersek başka bir yerden... <laughs>